Arkadaşlar ÖSYM'nin sormuş olduğu tüm hız problemlerini inceledim diyebilirim. Ve hiç sormadığı bir soru tarzını yakaladım. Şimdi onu sizlere çözeceğim. ÖSYM biliyorsunuz hiç sorulmayanları ve sorduklarını geliştirerek ilerliyor. Biz de bunun aşığıyız, takipçisiyiz. Şimdiki soracağım soru, çözeceğim soru ÖSYM tarafından hiç sorulmadı. İddialıyım. İddialı değilsem dislike butonunu patlatın. Evet gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Gel, işimiz çok. Şimdi bu soruyu arkadaşlar benden önce bir kere okuyup anlayın. Ben şimdi soruyu tane tane okuyup anlayacağım. Şimdi kağıdımı koyuyorum. Yukarıda verilen dairesel pistin A noktasında bulunan Atakan, B noktasında bulunan Berna sabit hızlarla aynı anda, bakın aynı anda Atakan'ın hızı Berna'nın hızının %25'i kadar olacak şekilde bir şekilde koşuyorlar, x kaçtır diyor. Bakın şu dereceyi ÖSYM hiç sormadı. Hiç sormadı. Ben de kombine yaparken artık bunu buldum arkadaşlar. Bütün kombineleri yapıyorum. Hedefim ÖSYM'nin iki adım önünde olmak. İnşallah bunu başardım. Başarmaya da devam edeceğim diye düşünüyorum. Şimdi Berna'nın hızının %25'i. %25 demek, tamam mı? 1 bölü 4 demek. Yani şu demek. Atakan'ın hızı Berna'nın hızının %25'i. Atakan'ın hızı Berna'nın hızının %25'i demek 1 bölü 4 demek. Berna'nın hızı 4V olsun. Atakan'ın hızı V olsun. Şuradaki mesafeyi bilmiyorum. Buna A diyelim. Şuradaki mesafeyi bilmiyorum. Ona da B diyelim arkadaşlar. Bunlar önemli. Devam ediyorum. Atakan'ın yönü saat yönünde olmak kaydıyla Atakan böyle koşacak. Zıt yönlerde koşarlarsa Berna zıt yönde koşacağı için Berna Atakan'a doğru koşacak. Üçüncü kez karşılaşana kadar 72 dakika geçer diyor. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. İlk kez karşılaşma şurada meydana gelir. Herhangi bir yerde meydana gelecek. Bu pistin üzerinde. Toplam almaları gereken yol miktarı ne? A. Karşılaştım. Bana ne diyor? Üçüncü kez diyor. İki kere daha karşılaşacağım. Artık her karşılaşma için ikisinin alması gereken yol tam tur. Yani pistin çevresi kadar alacak. Pistin çevresine A artı B iki kere, iki kere pistin çevresi kadar yol alacaklar. Çünkü her karşılaşma pistin çevresinin üzerinde meydana gelecek. Ve bu da tam tur eşit olacak. O yüzden 2 çarpı A artı B. Bakın buraya dikkat edin. Bu ne? Yol. Böyle birbirine doğru geldikleri için hızlarını topla. 4V ile V'yi topla. 5V. Bu da neye eşit bakalım? 72 dakikaya. Harika. Devam ediyoruz. Saat yönünde koşarlarsa. Yani o zaman şu bizim kızımız Berna. Berna kızımız böyle koşacak. Berna yakalayacak Atakan'ı. O yüzden şu B'yi baz alacağız arkadaşlar. Yol farkı B. İlk kez yakaladı bir yerde. Yakaladıktan sonra artık yol farkı pistin çevresi kadar. 4 kere yakalamasını istiyor. Bir kere yakaladım. 3 kere daha yakalayacağım. O zaman 3 kere daha pistin çevresi kadar yol alacağım. Bölü. Berna yakalayacağı için hızlar farkını alacağım arkadaşlar. Yakalama sorusu, kovalama sorusu 3V. O da eşittir kaça? 180 dakikaya. İşte önemli olan bu yorum yapmak. Sonra bakın sonrasında daha sürpriz şeyler gelecek. Bölün 36'ya bölün 2. 36'ya bölün 5. Arkadaşlar bunu da ters çevirip çarpın. 3V bölü Burayı da hemen hesaplayayım. 3A 3B 3A artı 4B. 3A artı 4B oluyor. Şimdi bakın V'ler gitti. Güzel. Şurayı bir toparlayıp şuraya tekrar yazacağım. 3 bölü şöyle yapayım. 3 bölü 3A artı 4B çarpı 2A 2B bir daha var burada 3A. 3A artı 2B bölü 5 o da eşittir 2 bölü 5 diyor değerli arkadaşlarım. Aha bu 5'ler de gitti. Harika gidiyoruz, devam edelim. 9A artı 6B. İçler dışlar yapıyorum. Şurayla şurayı çarptım. Şurayla da burayı çarpıyorum. İçler dışlar yapıyorum. 6A artı 8B oldu. Atın bu tarafa 3A. Atın bu tarafa 3A eşittir 2B. O zaman A eşittir 2K. B eşittir 3K. Şimdi bakın A 2K B 3K unutmayın. Şu B 3K. Şu A 2K. Demek ki arkadaşlar olay tamamen artık şu oldu. Şu pistte tamam bakın şu pistte şu mesafe 3K, bu mesafe 2K. Şu açıyla bu yol doğru orantılı. Bu açıyla da bu yol doğru orantılı. O zaman bu açı 2M ise bu açı 3M. O zaman yazalım 5M eşittir 360. M eşittir 72. 72 yeni yazın. 3 çarpı 72'den ne geldi? 216 geldi. O zaman cevabımız ne olacak? 216 olacak. Arkadaşlar bu soru yine nerede? Yine 16 çarpı 12 çıkmış ve çıkabilecek sorular denememde. Bakın burada ciddi bir şey söyleyeceğim. Çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu soruyu anlamakta zorlanmış olabilirsiniz. Çünkü bu soru ne sorusu biliyor musun? Hız problemlerini gerçekten biliyor musun, bilmiyor musun? Anlamadığın bir yer var mı? Eğer bu soruyu anlamadıysanız kaçırdığınız bir yerler var. Ve bununla ilgili benim çok güzel bir çözümüm var. YouTube'a hız problemleri deşifre konu anlatımı yazıyorsunuz. Ben orada 1,5 saat bu geçişlerin nasıl olduğunu, neden olduğunu, nasıl düşünmemiz gerektiğini sıfırdan zirveye kadar anlatıyorum arkadaşlar. Bu bir net istiyorsanız hız problemleri deşifre yazıp 3 tane çıkan videoyu dinleyin. Özellikle bakın hız problemleri zor anlaşılıyor. Problemler kitabıma hız problemleri ile ilgili yaklaşık 13 test koydum. Bunun en önemli sebebi hız problemlerinin zor bir konu olması ve her senede çıkması. Yapmak istiyorsanız size reçeteyi yazdım. Reçeteyi takip edin arkadaşlar. Bu denemeyi de çözmeden sınava girmeyin. Açıklamadaki ve hikayemdeki linklerden ulaşabilirsiniz. Çok emek verdim. Yarısını ben yazdım, yarısını ÖSYM yazdı. Ve ÖSYM sorularıyla harmanladık ve artık çözümlü arkadaşlar. Özel dersten daha fazlası.